Bir şehir hayal edin. Tepesinde sürekli dolunay. Ama yapay bir dolunay. Yani insan yapımı. İnsan yapımı ay mı olur yahu diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Evet, olur. Yapay yağmur bile yağdırılacak. Aynı şehrin okullarında da hologram öğretmenler. Öğrenciler yapay zeka kullanarak eğitilecek. Sokağa çıktığınızda etrafta insandan çok robot göreceksiniz. Taksi çağırıyorsunuz, şoförü yok. İndiğiniz yerde ödemeler dijital parayla yapılıyor. Fabrikalar, dükkanlar, evler. Her şey akıllı. İnsan üretmiyor hiçbir şeyi. Bir şehrin kurulması için ayrılan bütçeyi tahmin edin. 5 milyar dolar mı? Yoksa 50 milyar mı? Bu da doğru değil. Biraz daha yükseltin tahminleri. Tam 500 milyar dolar. Hatta bazı kaynaklara göre 1 trilyon dolar bulacak toplam rakam. Hayal etmek bile zorluyor insanı. Farkındayım. Ama bu bir bilim kurgu filmi değil. Bir proje. Suudi Arabistan'ın, daha doğrusu Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi'nin neom projesi. Bu çılgın projeye geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Suud Veliahtı Muhammed Bin Selman tahta hak kazanmak için çok uğraştı. Aslında veliaht o değildi ama türlü ayak oyunlarıyla onu veliaht prens yaptılar. Bu pozisyonu koruyabilmek için de yapmadığı şey yok. Amerika ve İsrail'e yakın durmaya çalışıyor. Çünkü bu ikiliyle iyi ilişkilerin ona tahtı garanti edeceğini düşünüyor. Bu mantıkla Suudi Arabistan'ın petrole bağımlı bir ekonomi olmaktan kurtarmak için bu projeyi açıkladılar. Amerika'daki Silikon Vadisi'nden daha büyük bir teknoloji merkezi hedefleniyor projede. Silikon Vadisi'nden çok daha fazlası da var. Projenin öngörülen maliyeti 500 milyar dolar. 1 trilyon dolara çıkacağını söyleyen kaynaklar da mevcut. Neom şehri robotların nüfusunun insan nüfusundan fazla olacağı ilk şehir olacak dünyada. Hatta bazı kaynaklara göre insan bile giremeyecek. New York'un yaklaşık 33 katı büyüklüğünde olacak ve Suudi Arabistan'ın kuzeybatısında, Kızıldeniz'e kıyısı olan Tebük bölgesinde inşa edilecek. Neom kelimesi Yunanca yeni anlamına gelen neo ve Arapça gelecek anlamına gelen müstakbelin baş harfleri kullanılarak oluşturulmuş. Yani yeni gelecek. Çöl üzerinde 25.900 kilometrelik bir alana inşa edilecek. Bizim Ankara'dan büyük. Neom projesi Suudi Arabistan'ın 2030 vizyonunun bir parçası.
2030 vizyonunun amacı Suud toplumunu modernleştirme ve Suudi Arabistan ekonomisini petrole bağımlılıktan kurtarma projesi. Hani daha önce ılımlı İslam saçmalığından bahsettik ya, işte o da bu vizyon projesinin bir parçası. Proje aslında ilk etapta dünyada çok büyük yankı uyandırdı. Şehir çölde kurulacak ama bulut tohumlama sistemiyle yapay yağmurlar oluşturulacak ve haliyle su sıkıntısı çekilmeyecek diye açıklandı. Bulut tohumlama yağmur bombası olarak da adlandırılır. Bu sistemin ilk uygulamaları 1940'larda başladı. Bulutların içine bazı kimyasal maddeleri yaymak ya da bulutların alt tabakalarına patlayıcılar ve fişeklerle tuz dağıtmak gibi yöntemlerle uygulanıyor. Özellikle açıklıyorum. Çünkü yapay yağmur deyip geçince insana biraz ütopik gelebiliyor konu. Bu sistem garanti bir çözüm değil. Denerseniz uygun koşullar yoksa bir işe yaramaz. Bu sistem Türkiye'de ilk defa 1990 yılında İstanbul'da İSKİ uyguladı. Zaman zaman İzmir ve Ankara'da da denendi. Çöl şartlarında pek işe yarayacak bir sistem değil ama bu şekilde yağmur oluşturacaklarını söylüyorlar. Neom kentinde eğitim alanında da yeni teknolojiler kullanılacak. Kentteki okulda bildiğimiz öğretmenler değil, yapay zeka tabanlı hologram öğretmenler olacak. Turistlerin ilgisini çeksin diye robot dinozorlar falan da yerleştirilecek şehre. Taksi içinde uçan drone taksiler kullanılacak. Bu taksilerin ilk prototiplerini 2017 yılında bir fuarda tanıtmışlardı. Yeni kurulacak şehirdeki çılgın projelerden biri de yapay ay projesi. Neom kentinde gökyüzünde insan yapımı bir ay olacak ve geceleri şehri aydınlatacak. Çılgınca geliyor kulağa ama bu proje de ilk burada ortaya atılmadı. Şu an Çin bile bu proje üzerinde çalışıyor. Çin bunu iki şey için yapıyor. Birincisi uzay programında Amerika ve Rusya'yı geçmek. İkincisi ve daha da önemlisi aydınlatma masraflarını bitirmek. Yapay ay dendiğinde aklımıza yine ay şeklinde bir şey gelmesin. Aydınlatma uyduları bunlar. Atılacak ve güneş ışığı yeryüzüne aydan 8 kat daha fazla yansıtılacak. Bu proje başarılı olursa Çin'in aydınlatma masrafları konusundaki karı yıllık 1 milyar dolardan fazla olacak. Zaten bunu deneyen ilk ülke de Çin değil. Rusya 1990'larda dev aynalarla güneş ışığını dünyaya yansıtmayı denemişti. O deneysel bir projeydi. Ama Çin'in projesi ilerleyen bir proje. İşte bunun aynısı Neom kentinde de kullanılacak. Gece aydınlatması tamamen bu sistemde olacak. Bu kentin hayalperestlerin hizmetine sunulacağını açıkladı Prens Selman. Yani geleneksel yatırımlara yer verilmeyecek. Tarihin en pahalı yatırım projesi olacak olan Neom, Çin Seddi'nden daha büyük, uzaydan çıplak gözle görülebilecek bir sistemi de barındıracak. Devasa bir elektrik üretim tesisi kurulacak. Şehrin elektriğinin tamamı güneş ve rüzgar enerjisiyle sağlanacak. Suud hukukunda ayrı bir hukuk sistemi geçerli olacak bu şehirde.
The Wall Street Journal'ın haberine göre Japon teknoloji şirketi SoftBank bilim kurgu filmlerinden çıkmış bir projeye imza atacak Neom şehrinde. Şirket genetik mutasyonla insan gücünü ve zekasını geliştirecek çalışmalar yapacak. Aynı zamanda Neom halkının kullanacağı ilaçlar da kişiye özel üretilecek. Orada doğanların genetik yapısı değiştirileceği için insanlar sözde daha sağlıklı ve uzun ömürlü olacaklar. Şehrin en büyük yatırımcıları Amerika, İsrail ve Rusya olarak görünüyor. Tabi dünyanın yaşadığı salgın ekonomileri alt üst etti. Bu durumlarda değişiklik olabilir. Hatta bu projenin 2025 yılında tamamlanacağı duyurulmuştu. O da muhtemelen yalan olacak. Çünkü salgın sürecinde değersizleşen petrol, Suud ekonomisini ciddi anlamda sarstı. Yani neom projesi Arap fütürizmi olarak da adlandırılabilir. İlk başta bilim kurgu filmlerinde izlediğimiz rüya gibi bir şehir canlanıyor insanın gözünde. Ama bir de bu işin arka planı var. Veliaht Prens Muhammed bin Selman söz konusuysa zaten atılan her adımın bir arka planı vardır. Veliaht Selman, Amerika ve İsrail ile ilişkileri normalleştirmeyi çok önemsiyor. Bu şekilde kral olmasını garanti etmek istiyor. Neom projesinde de şehri kuracak iki büyük aktör Amerika ve İsrail. Bu iki ülkenin şirketleri bu proje sayesinde zengin edilecek. Eski İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres, Barış Ekonomisi diye bir yeni Orta Doğu projesi açıklamıştı. 1993 yılında Yeni Orta Doğu adlı bir kitap yayınladı. Kitapta bölgeyi ülkeleriyle ekonomik işbirliği ve kalkınmaya dayalı bir barış ekonomisi önerdi. Bu öneride ulaşım ağlarından petrol, su, mal üretimi, iletişim ve bilgisayar teknolojisine kadar birçok alanda işbirliği teklifleri vardı. İsrail'in o dönemki Ulaştırma Bakanı Yisrael Katz de Kasım 2017'de Kanada'nın Globe and Mail gazetesine bir açıklama yapmıştı. Şimon Peres'in teklifini tekrar dile getirdi. Arap ülkeleri ve İsrail'i birbirine bağlayacak geniş çaplı demiryolu ve liman ağının kurulması gerektiğini söyledi. Bu ağın İran karşıtı blok oluşturmak amacıyla kullanabileceğini söyledi. Tesadüf ya, tam da neom projesi açıklandıktan bir ay sonra yeniden canlandırıldı bir proje. Neom şehrinin kurulacağı topraklarda yaşayan onlarca yerli kabile var. Bu kabileler asırlardır orada yaşıyor. Şehrin kurulmasındaki büyük sorunlardan biri de bu kabilelerin taşınmasının gerekmesi ve bunu kabul etmemeleri. Bölge Selman'ın özel mülkü ilan edildi. Yani toprak artık Selman'ın. Neom şehri sonuçta çöle kurulacak. Suudi Arabistan topraklarında buna uygun bir sürü alan da vardı. Ama onlar bu kadar sorunun olacağını bile bile burayı seçtiler. Çünkü bölge İsrail'e çok yakın. Projenin İsrail'e yaranma projesi olduğunu iddia edenlerin ilk argümanı da konum oluyor zaten.
Bu proje dünyada ticaretin merkezini tamamen değiştirecek. Neom ile Yeni İpek Yolu projesine bir alternatif oluşturulacak. Bu şekilde de bölge ticareti yine Amerika'nın yönettiği bir merkezde kalacak. Konum olarak dünya ticaretinin döndüğü Kızıldeniz'deki Akabe Körfezi'nin seçilmesinin sebeplerinden biri de bu. Artık projenin ne zaman olacağı ise muamma. Çünkü dünya ekonomisini sarsan salgından sonra proje en azından bir süre uzayacaktır. Detaylar netleştikçe, konuyla ilgili bilgiler gelmeye devam ettikçe bu konu hakkında tekrar konuşacağız. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.